De vardır takip eden mutlaka.
<laughs> Vardır tabi.
Abi sözlüğün birinde Uludağ mıydı, Ekşi miydi hatırlamıyorum. Bizim şeyimiz var. Bir sözlük yazarı entry girmiş <clears throat> ama bildiğin şey değil böyle. Ee, normal sözlük yazarları gibi hani.
Okay, third time's a charm.
E, alt, bizim videoların altına atılan yorumlar tarzında değildi o entry.
Ee,
İşte öyle, ben de mutlu oldum. Bizim sözlüğümüz var artık dedim. Entry'miz var dedim.
Mutlu bana bir şeyler oluyor dedim mi?
Demedim, C D'leri getir dedim.
Biliyor musun Mutlu bana bir şeyler oluyor?
Hayır.
Videodan sonra izleteyim.
<laughs> Olur.
YouTube'a yazın izleyin gençlik. Mutlu bana bir şeyler oluyor. Çocuk şimdi anlatayım mı? <laughs> Ya da spoiler vermeyeyim ya.
İyi anlat bakayım hadi. Ya da yok verme, tamam, <laughs> vazgeçtim.
Vereyim mi?
Ama şimdi biz...
Ama çok komik, anlatmam lazım.
<laughs> İyi madem anlat.
İçimde kalır.
Hadi. Hadi bek.
Neyse, dinlemek istemeyen otuz saniye kıssın <laughs> sesi.
<laughs> Bir dakika, kötü bir şey mi?
Şimdi hacı sınıfta iki tane çocuk.
Ee?
Lise, yeni liseliler herhalde. Ya da ilkokul terk.
Hı hı.
Şey kavga edecekler biliyor musun? Biri hafif cüsseli, biri de zayıf küçük bir şey.
Evet. Ha.
Çocuğun adı Mutlu, kilolu şeyin.
Aha.
Cüsseli. Çocuğu dövecek. <laughs> Bak Mutlu diyor, üzerime gelmeyin, bana bir şeyler oluyor diyor. Sinirleniyor, bir anda gaza geliyor. <laughs> Küçük olan. Cama yumruğu bir koyuyor.
Ha. Aynen onu biliyorum ya.
Pimapeni kırıyor hayvan. <laughs> Aynı aynı yumruğu çocuğa atsa çocuk kaç olacak, in, inecek yere.
<laughs>
<laughs> Cesaret edemiyor çocuğa atmaya.
Abi o yalnız harikaydı ya. Ben onu seyrettim de. Öyle böyle değil.
Ben ben attıydım sana onu, hatırlıyorum ya.
Hani olabilir şey. Ee, YouTube popülerlerdeydi bir gün. Ben de oradan gördüm diye hatırlıyorum. Yok, ben atmıştım galiba sana. Her, her neyse işte.
Hayır lan. Ben sınıf, sınıfta tartışması geçtiydi, oradan izledim, izlediğim sana attıydım şerefsiz.
Ha.
Doğru hatırlıyorum.
Olabilir. Şey işte dışarıda falan bir sürü insan var.
Aa.
Onların baktığını görmek isterdim ya. Keşke videonun devamı olsaydı. Bildiğin okulun ilk günü öğrenciler sınıfa girmiş, veliler dışarıda, çocuk camı kırıyor.
Nasıl lan?
<laughs> Ben dokuzuncu sınıf mı demedim.
<laughs> Ne o ilk günü mü lan?
E, herhalde.
Hayır lan, ne alakası?
Bana öyle geldi. Dışarısı bayağı kalabalıktı çünkü. Eskiden izlediğimde.
Dışarısı görünmüyor ki.
Sesler falan mı geliyordu yoksa? Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum oğlum, sen yanlış videoyu <laughs> hatırlıyorsun.
Be benim aklımda öyle kaldı ya. Bildiğin şey cama...
Senin aklında iki video var,
You may want to get clear of the
Bir
karıştırmışsın onlar.
portal.
dakika, cam çocuğun sağında değil mi?
No, really. Get clear of the portal.
Burada hocam.
Ee, çocuğun solunda.
Çocuk duvar kenarında tam köşede.
Tam köşede evet ama solda çocuk.
Aynen. Aynen aynı şeyi <laughs> seyretmişiz.
Ana bu ibne gazoz yine geldi ya. Buna Nuri Yalçın lazım ya.
Aynen ya.
Bu bir daha gelemez Nuri.
<laughs> Abi bu da tight giyiyor şaka maka, istemiyorum ya. Öldürelim çabuk.
Well, it's working. The simulation is shutting down.
Direkt şeyine sıkınca ölüyor bende.
<laughs> Yalnız simülasyondan kaçmamız lazım hadi.
Yes, except it's collapsing faster than anticipated, and if you don't get out soon, your mind will get
Of ya saçlarım o kadar uzamış ki.
Gerçekten mi?
trapped inside. So get moving!
Evet.
Ha tamam. Ya benim de abi dün şıpır şıpır terliyordum ya.
Already done. They were both close to exit.
Uyuyamadım gece. Yelpaz...
Şapboru şapboru beni.
Yelpazeye de o, o zaman mecbur kaldım. Prizde benim telefonum vardı. Bilgisayarın...
Benim de duruyor. Ha.
Aynen te- şey priz doluydu.
Pardon.
Ondan. Hadi girelim.
Lan giremiyoruz.
You'll have to try another one.
Oha kilitli. Lan Kinzi ağzına...
Kinzi anahtar nerede? Anahtarı içeride unutmuş Kinzi.
<laughs>
Ya çilingir çağır Alperen.
Kinzi'nin prizi doluymuş hacı. Ya Allah.
Çilingir çağır.
Dur. Abi çilingir nasıl çağırayım? Allah'ından bulmuş bu kapı. Kin...
Ya da nüfus cüzdanı falan varsa pet ben açabiliyorum.
<laughs> Nüfus bırakıp şey yapalım.
Bizim evimkini hep öyle açıyorum ben. Hiç anahtar almam yanıma.
Nasıl lan? Oha. Adam.
Nüfus cüzdanının arasına sokuyorsun, ittiriyorsun, kalktırıyorsun, bir şeyler ediyorsun, o deliği buluyorsun. Oluyor.
Yuh.
No, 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 shit!
Aynen.
Abi o zaman sizin kapının...
Ha tüm kapıları deniyoruz.
Gone too. Just keep moving!
Gel.
Ha öyle mi?
Hı.
Güzel. Abi yok çelik olmasından değil de üreten biraz salakça üretmiş o zaman kapıyı.
Bizim kapı çelik değil evet.
Neden biliyor musun?
Yok oğlum çoğu kapı oluyor lan.
Ya aynen şey oluyor da öyle olsa bayağı şey olur. Hırsızlar fırsat var. Şey olması lazım hani.
Ama kilitledim mi üstten şey olmuyor.
Ha o kapının dili var ya. Onun eğimli kısmının kapıdan dışa bakmaması lazım.
Ha.
İçe bakması lazım.
İşte biz, biz gibi bir şeye bakıyorsa <laughs> aç, açılıyor.
Denemem lazım benim. Allah! Ne oluyor lan?
Oha bu ne lan? Error veriyor.
Anam!
dört yüz dört nasıl?
<laughs> Beyler YouTube'un ayarlarıyla oynamayın.
<laughs>
Lan mouse gözükmeye başladı benim.
YouTube'da bir şey yok, oyunda var.
Yalnız benim mouse gözükmeye başladı.
Ha?
Oha! Lan Saints Row bire döndük.
Continue.
Continue falan <laughs> diyordu.
Continue yanlışlıkla ben mi bastım bilmiyorum da. Ne oluyor lan?
Abi yükleniyor.
Alperen?
Did it work? We bought ourselves a window, but you gotta move fast.
Oğlum, simülasyonun ağzına ettiler ha.
Ulan ne zinyakmış ya.
Trojan attılar.
Zina çocuğu zinyak.
<laughs>
Terbiyesiz herif.
Veledi zinyak.
<laughs> O daha iyi ya. Oh.
Aa.
Abi yalnız Hexxit ne bitti ya.
Hexxit bitti sonunda.
Vallahi arkadaşlar böyle seriye devam ediyoruz ama Oğuzhan'ın ilk işlemcisinin altı kapkara olduğu için <laughs> biraz sıkıntılı devam ediyorduk.
Ne alakası var lan? Sende de kasıyordu. Sen üç F P S alıyorsun, ben otuz alıyordum orada.
Oha ciddi mi?
Evet. otuz yirmi değişiyordu benim. Ama yirmiye düşüyordu çok.
Oha. Ha. Arkadaşlar öyle bir kastı ki oyun. Hani şu an burada açıklama yapalım, o videoda kızgınlıkla bir şey yapamadık ama sövmekten başka.
Aynen o videoda <laughs> çok sövdük, kusura bakmayın özellikle ben.
Kastığı için bitti abi. Aynen şey kastığı için seri bitti arkadaşlar. Hani oyun artık çalışmıyor. Daha fazla hani zevk alamayız ondan.
Aynen nereye gitsek kasıyor şimdi.
Yani ayrıca Bazı yerlerde de Rolex'ti kasıyor yerine.
Oha. Ne?
Nereye gitsek kasıyor dedin ya.
Seni sikerim bak.
<laughs>
Pardon. Bak bu da işte bir anlık sinir.
Pardon. Ben pardon.
Sonra izleyenler niye Oğuzhan abi çok küfür ediyor, Oğuzhan niye küfür ediyorsun, sövme lan yarram diyor.
<laughs> Yalnız videoya küfürle başlamışsın ya, ondan sonra diyorlar hep. İnsanların aklında öyle bir algı oluştu. Videoyu bölüyorsun ya. Böldüğün yerde tam şey denk gelmiş.
Ha.
We need to find something
<laughs>
Ya küfür bende şey ya, o küfürü çok çocuksu algılayacaksınız.
that'll get us to Zinyak.
Öyle kötü bir niyetim yok.
You see that? You have to beat me to it.
Yalnız bir şey diyeceğim hacı.
Ben çok sövüyorum.
Matt, you're not helping.
Ha.
Şu Alien pistolü bir alsana.
Alien pistol.
Good old-fashioned
Nerede?
Şey, beşe bas.
hospitality.
Kla-
Oğlum benim sadece bir tane silah görünüyor ya.
Klavyeden beşe bas.
Şu mu?
Ha beş değil, bir dakika.
Şu mu?
Ee, üç üç. A, e, aynen pistolacı. Oğlum dehşet vuruyor lan o. Tek atıyor. Ha burada zırhlı şey cephaneliği bulacakmışız ilerleyelim de.
Siktir yarram, beş kere vurdum ölmedi. <laughs> Ha bak bu da.
Oğlum ama bu vuruyor uçuyor. Ben güncelleme mi yaptım ki ona?
We have a door.
Ha ölüyormuş lan.
Ölüyor.
Ben kalkanla denk getiriyormuşum.
<laughs> Kardeşim ya. İşte öyle.
Sende bundan var mı lan?
Hangisi?
Allah.
Ee, yok ondan.
Gel bundan işte.
Ondan yok. <laughs> Homileri defend yap diyor. İşte İngilizce terk.
Homie.
Oy.
Homie Games High Glass.
<laughs>
Şundan var mı bak?
Yani. Oo. Şum, şunu mu diyorsun? Aa bir dakika. Sen dual wield şeyini açmışsın.
Evet.
Allah.
Bayağı oldu açalı.
Aynen videoda hatırlıyorum.
Oha.
Bayağı iyi ya. Ama ben dubstep silahıyla uğraşı uğraşı. Aslında dubstep silahına dual wield olsa bayağı iyi olur.
Kill him.
Birine metali alırım, birine pop chip pop chip'i alırım.
Overthinking it.
O ne demek diye sorma.
Harbi ya, dubstep silahım nerede benim?
O şu an kullanamıyoruz maalesef.
Ya. Kaldır çabuk, ölüyorsun sen de, kaldır kaldır.
Neredesin?
Önündeyim.
Abi homileri koru ne demek ya?
Ya şu silah daha iyi ya. Rifle var ya.
Ha. Bence pistol en iyisi de. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm, öldüm, öldüm.
Ölmüşsün zaten.
Öldüm. Abi yalnız bir şey diyeceğim. Biz elli level olmadan bu oyunu bitiremeyiz. Şeyi açacağız.
Lan neredesin?
Nuki, Nuki olayı. Sağ, oradayım.
Aha görünmüyor.
Düz yürü ha.
Hadi aşağıya.
Abi hiç hoş değil ama ya. Cidden hiç hoş değil şu an. Böyle bekliyoruz. Kinzi'nin bize yaptığı ayıp.
Bek bek.
Terbiyesiz Kinzi. Burada hizmet veriyoruz.
Simülasyonu çaldılar, kutuya koydular.
<laughs> Koydular.
Allah aynen.
Simülasyonu çaldılar.
Oğlum kevgire döndük lan vurulmaktan.
Hacı bence hani
Benim karıyı deldiler ha efendim. Aa öl ölmüşsün.
aa.
Ne oldu? Ne oldu la?
Düştüm. Şaka.
<laughs>
Bu korku sana çay yeter. O bir anki kalp atışı, köpürtmesi.
Ha. Aşağıya düştün zannettim. Onun için hiç korkmadım.
Hadi ya.
<laughs> Ha. Sağlık olsun. Abi bu görevi de artık baştan oynamak zorunda kalırsak artık.
Oha, Terminator nasıl ölüyor?
Nasıl ölüyor? O köpürtmez.
Yerde köpek gibi sürünüyor. Sen bir öl ya, dur. Öldüreyim de seni.
Öldüm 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 Allah aynen.
Ben öldürdüm lan.
Ha tamam.
<laughs> Canın gıdımcık kalmış.
Sağ ol kardeşim. Benim beyaz atlı prensimi arıyordum ben de. Bu ne lan?
Ben de beyaz avratlı.
Şşş.
Ha.
Bu ne?
Oo, bunu giyeceğiz.
Uzaylı şey deliği bu.
Giyeceğiz. Giy bunu giy.
Ne, ne giyiyoruz ben anlamadım.
My figure.
Onları giyeceğiz galiba.
Abi gene mi robot olduk? Abi yok.
E, değişik bir robot olacağız hatta, savunmalı.
Crysis'teki gibi suit aldık. Tamam. Bu iyi ya. Abi bir dakika. Bu özel güçleri simülasyon dışında kullanmaya yarayacak galiba. Aynen.
Oba.
Allah.
Yeah.
Abi uzaya çıkıyoruz galiba.
Nereden çıkıyoruz?
Ben...
Oyunun müziğin sesini kıs.
Time to bring
Copyright yemek.
Yok çok çok gelmiyor zaten de.
Zinyak to his knees.
Abi
Zinyak, senin de ağzına tükürdüm senin.
aynen.
Bence ne olacak biliyor musun? Zinyak öldürürken.
Ha.
Bu zırhlarımız çıkacak böyle. Yara bere içinde öldüreceğiz bak. Görürüz.
Aynen olabilir ya.
Tahminim.
Abi bir dakika, sağ sol yapsana.
Aynen takla atıyorsun. <laughs> Ben de onu deneyip duruyorum sağa sola.
Aynen. Bu arada uzayda şey yok. Yer çekimi yok. Biz aşağıya düşüyoruz hacı. Oyunu tebrik ederim.
Ne biliyorsun aşağı olduğunu?
Yukarı bir yere düşüyoruz ama. <laughs> İşte öyle. Sonra gelmiş demiş ki bu ne kalabalık, bu ne kalabalık.
Bu ne kabak.
Allah çarp.
Allah! On...
Allah lan. Ha tamam.
I have superpowers
Arada sıkışacağız zannettim.
Ben de aynı öyle sandım.
Ben Zinyak olsam araya sıkıştırırdım.
Aynen ben de.
<laughs>
E, parmak arası terlik giyerdim.
Ay, ay onun hissi <laughs> nasırlı nasırlı.
Ay Zinyak'ın ayakları da. <laughs> Bu ne lan?
Abi bir şey diyeceğim. Biz
Elimizdeki silaha bak.
Oha Aduket.
Vallahi aduket.
<laughs>
Allah. Bokunu çıkarırım ben bu silahı. Sınırsız bir de.
I don't think they like this very much.
Abi bu suite'ler madem vardı neden Zinyak bunu kullanmadı hiç?
Neredesin lan?
Yani ne alaka?
Ha. Niye biz oyunun başında kullanmadık ayrıca?
Evet. Uzaylı gemisindeydi muhtemelen ama uzaylı gemisindeyse neden Zinyak hiç kullanmıyor yani? Sığmıyor mu içine?
Dünyanın zaten özel gücü var oğlum.
Abi zaten bir de şey e,
Işınlanıyor adam, görmüyor musun?
ha orası öyle. Ama niye bu şey suite tam bize göre?
No, sen ölmüşsün.
Kim öldü lan? Hayır.
Ben de ölmedim. O zaman ne oldu?
That do it then?
Allah'ım Allah'ım. Neyse bokunu çıkarma.
Yok yok. Kop, aynen şeyden başladık. Checkpoint. İşte e, bu suite de uzaylılara göre değil. Bize göre
Aa,
Sure did do a number
yapmışlar.
ya oğlum ben öldüm yine.
on Zinyak's ship.
Bu sefer öldüm.
Gene mi öldün?
Demin ölmediydim de. Sen atlıyorsun ya direkt.
Ha?
Ölüyorum, bekle beraber atlayalım.
Tamam beraber atlayalım. Ben ileriye basmıyorum ki. Video giriyor sinematik direkt.
That do it then?
Aynen benim de öyle.
Abi oyunun bug'ına tüküreyim ya. Hadi. Hadi bu sefer bug olma.
Aha atladım vallahi.
Oo helal olsun kardeşim.
Sen, sen atladın mı?
Sure did do a number on
Aha.
Arkada görünüyor.
Atladım atladım.
Zinyak's ship.
Ee, gelen eşyalardan korun diyor. Şu. Oğlum yer çekimi yok işte baksana. Havada süzülüyor bu şeyler.
You could come for me, but you don't stand a chance.
Belki ileri doğru gidiyor zaman.
One shall stand, one shall fall.
Ama roketimiz falan da yok ki. Çok garip.
Why throw away your life so recklessly, Saint?
Lan oyun bir, o kadar saçmalığı geçtik. Buna, bunda mantık arıyoruz biz de.
Now that's a question you should ask yourself, Zinyak.
<laughs> Vallahi. Robotla romans yapıyorsun.
How do I go about getting into Zinyak's throne room?
Harbi onu unuttuk ya.
Yo yaparız zaten. Bu son bölüm değil.
Well then, I'll come up with something.
Değil mi?
Hepsiyle ayrı ayrı romans yapacağım, hadi görüşürüz diye.
Abi bir zombi yapalım karakterimizi aslında ya. Şey sesini falan kakam gibi yapalım.
Save a seat, Zinyak. I'm on my way.
Kunka mı?
Oo şey diyor. Bana koltuk ayır Zinyak geliyorum diyor. Bizim karakter. Kunka dedin de hero, hero diye isim.
O koltuk altını bir açarsa turşu gibi kokuyordur zaten.
<laughs> Abi oo. Bana diğer bir de yemek yiyenler var diye ya.
<laughs> Tek daha kötüydü.
<laughs> Aynen.
Oğlum bildiğin Iron Man'den çalıntı lan. Oo Zinyak.
Oo. Aynen iki parmaklı lan Zinyak.
I figured you had a flair for the dramatic.
Oh, you know me so well.
Ha biz bizi şey mi sandı kendi adam falan?
I'm really gonna miss these bonding sessions when I kill you.
Ha değil.
Yo değil.
Değil.
Look at you. The Kyusho to my Tibble.
Tahtına, ben onun tahtına oturacağım.
Don't be too excited.
Tamam.
Dikkat et de ben oradayken oturma diyor Cem Yılmaz.
Tibble dies in the end.
I'm surprised you knew that.
I didn't. Kinsey told me over the radio.
Uh, well, at least you're honest.
Bir şey diyorlar da aşağıdan ben anlamıyorum ya.
Always. That way you know I'm not lying when I say I'm gonna rip your goddamn head off.
Şimdi anası babası <sighs> şey.
Aynen Zinyak'ın annesi şey.
Zinjao, yes, your Is the Empire watching?
<laughs> Dava açamaz bize. <laughs>
Of course.
Ziyan babaannesi kaşar.
Zinyak.
Oğlum bu Zinyak niye büyük lan? Diğerleri normal.
Vallahi ya bu uzaylı ırkında
Hani Tarkan filminde iki metrelik bir adam vardı ya.
o hatırlamıyorum ya. Tüh.
Daha da öldü şey yapıyor.
Ben çok, çok izlemedim Tarkan filmlerini.
Ben de izlemedim de Tarkan mıydı hatırlamıyorum. Cüneyt Arkın da var.
Ha. Belki de.
Bir korkardım o adamdan. Adamda iki buçuk metre boy var la.
Abi bu Zinyak'ın olayı kraliçe karınca gibi bir şey galiba. Kraliçe arı pardon. Oğlum bu ne ya? Adamda özel güç var. Iskalıyor.
Yalnız robotu geldi. Bunun da kalkanı olacak, haberin olsun.
Hadi ya.
Aynen, bu robotlar buna kalkan açacak bence.
Hı. Bir de ışınlanıyor. O oyun hamuru gibi sinir oluyorum böyle ettiler.
<laughs>
Adam gibi dövüş ya. Şuna bak. Oo, Zinyak da giydi.
Oha. Allah.
Aşağıda dumbbell vardı.
Yalnız bunun yaptığı salak kendi gemisini parçalar anca onunla. Salakça yani.
Well, well then.
Yani gerçek olsaydı.
Time to dance.
Time to die.
Dans etme zamanı diyor. Haydi bakalım.
Time to aç.
Daha Juggernaut aynen lan bu. Maskesi.
Kimin?
A şeyin Zinyak'ın. Bu arada şeye de, e, neydi? De, God of War'a döndü oyun. Bakış açısı olarak. Eğer böyle ilerleyeceksek.
And not serving you for long.
Ateş etsene.
Ne diyoruz ya?
Aşağı düşersek ölür müyüz acaba? Aa, Q'yu da buff da açabiliyorsun. Dondurabilir miyiz ki bunu acaba?
Allah. Aşağı düştüm.
Allah.
Ekran çok sallanıyor. Buff'ı açsan ne olacak oğlum?
Bilmiyorum ki, belki şey yapar. Oh.
Kim yattı? Abi. Ah.
Sen değil mi?
Ben yat.
<laughs> Sövüyordu ki adam kendine sövdü.
Oğlum ayakta görünüyordum lan ilk başta.
Allah!
Oğlum acayip can eziyor.
Ulan aşağıya attı beni, itti ya. Neyse biz şey single single'lı değiliz ya biz hacı.
Donmuyor da şerefsiz.
Onun için sıkıntı yok. Single'da olsak sıkıntı olurdu.
Single best, single best, single best.
Burada revive yaptırırız. Silit Bank mi dedin? Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Ah, single best dedim.
Abi, abi beni kaldır. Abi beni dövüyorlar.
Zinyakların elinden gittim aldım.
<laughs> Alamadın daha.
Tu yapacağın iş.
Gelecek şimdi. Abi iyi vuruyor ama ya. Overpowered'mış bayağı Zinyak.
Overpower.
Overpower, overpower.
Overpower.
Lo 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 lo. <laughs>
Zinyak.
Z Z Zinyak mı? Aa, inanmıyorum. Abi ne spamladım ama ya.
Ah. Şimdi azıcık spor yapacağız.
Bir dakika. Yalnız donması donduruyormuş lan bu. Q donduruyor.
This isn't looking good for you, Zinyak.
Attım ama. Ha, dondurmuyor acı.
Ben de atıyorum.
Yavaşlatıyor gibi bir şey oluyor ama dondurmuyor herhalde.
Aynen yavaşlatıyor da. Oha, ne yaptı lan?
Ne oluyor lan? Simülat şey.
Kalkan açtı.
Oha, o nasıl kalkan?
I'm guessing friendly ain't a good thing.
Refresh yazdı. Konsola. Abi.
I appreciate it, Sid, but I need to know how to
A M X ban.
Buraları kırmamız lazım bir şekilde ama.
get through his shield.
Bu seedleri yok etmemiz lazım. Şöyle diyor.
Şu bölüm bitsin de hacı.
I'm willing to try, Sid,
Ha.
Ya da bir ara verelim.
but I'd rather drop that shield entirely.
E.
Ee, bir şey konuşmamız lazım.
Tamamdır. Şey mi?
Gel.
Şu malum adam.
Gel lan bir konuşacağız.
Let me know how that goes.
<laughs> Şey, e, önceki bölümlerde bahsettiğin adam mı?
<laughs> Olabilir ha.
Ha aynen tamam. İyi, şu seedleri yok edelim ya. Abi bir dakika.
Adam bekletmeyelim ya.
Tamamdır. Seedleri şeye fırlatacağız.
Neyleri?
Nothing you had's gonna save you.
Si- şu uçan toplar var ya, Zinyak'a fırlatacakmışız.
Şimdi değil Max. Hey guys.
Jimmy kahrolası adamım falan, öyle şey patlak sokaklar.
Cemil, Cemil.
Jimmy değil, Jimmy Jimmy. <laughs> Abi telekinezeyi seçsene. Ya of.
Ha.
Allah.
Telekine sis atma hoç.
Allahu Ekber.
<laughs> Samanyolu.
<laughs> La havle kuvvete illa billahi illa. <laughs> Benim babam hep öyle der sinirlendirdiğimde.
Ne?
La kuvvete illa billahi.
La havle? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Aa bir dakika.
Değil mi?
Ben hiç, hiç demediğim için bilmiyorum. Tüh.
Sen yanlış söyledin biraz önce. Yine çarpılıp gidecek sonra niye video?
<laughs>
Allah'ım ya.
Sonra niye video gelmiyor? <laughs>
Allah yattım.
Aa ben... Ha.
Oğlum sen, seni alıp atıyorlar sandım. Kaldırmışsın atıyorsun ya birini. Bana öyle göründü.
Lan ben ben de yaptım. Şş. Kamyoncuyu bırak da gel beni bir kaldır.
Oğlum sen nasıl yatıyorsun ya? Kaçıncı kattan düştü yazık.
<laughs>
Practice makes perfect.
Abi bu nedir?
Nedir?
Ya şuradaki şey uzaylı aktivitesine bir son vermemiz lazım. Sıkıntılı yani. Olmaz böyle. Zinyak başlatma ya kendinden.
Telekinesis bir alta yaramıyor.
Hacı Zinyak'ı atıyorsun, canını azaltıyor. Sol üstte
Lan Zinya son vuruşu ben yapacağım ya.
son vuruş. O duruşa kaç bu, pardon. Yani e...
Immortal çıkarsa benim.
Looks like your suit's having problems.
<laughs> Immortal ne la?
Şey.
Dota'dan mı bir gönderme yaptın?
Ha.
Ama Immortal çıkmıyor ki ya.
Ne bileyim ya. Bir an aklıma geldi söyledim ya.
Whatever happened to single combat?
Sağlık olsun kardeşim.
Immortal çıkmıyor mu?
Ha, ya yani o Roshan değil
Şimdi çıkmıyor.
At least I live longer.
mi la?
Evet, Roshan'dan çıkan şeyin adı ne gerizekalı?
Ha. Tamam ya, şimdi anladım.
Ha, Zinyak'tan Immortal çıkıyor. Öküz.
<laughs> Ben Immortal item olarak anladım biliyor musun? Şey böyle ne bileyim ee, Invoker'ın şeyi olur, omuzluğu olur.
Sus lan.
<laughs> Pudge'un hook'u olur. İşte öyle.
Bu bilmem ne ettim oyunda kaç saat oynadık bir şey gelmedi ya oyuncu kartı. Level atlayasım var ben.
Bana geldi ya.
<gasps>
Hatta geç
Bana da geldi de hepsi gelmedi. Dört tane mi ne geliyor? Üç tane geldi.